Hepinize merhabalar, ben Emirko. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta ne yapacağız bilmiyorum yani. Öylesine bir videoyu başlattım. Kupada kasabiliriz ya da bilmiyorum yani ne yapalım. Heh, bak tek hesaplaşma girelim. Tamam mı? İşte Colt'la. Şimdi sesini kısalım arkadaşlar. Şimdi bazı şeyleri anlatayım arkadaşlar. Bazı olayları yani ben niye video çekmiyorum falan yani müsait olmuyorum. Yani benim video çekmememin sebebi müsait olmuyorum ve çekecek yer yok. Mesela bak şu an az önce yani mutfakta çekmeye çalıştım. Yine olmadı. Ses oluyor falan. Tik ne yapıyorsun kanki? Benim mi kadar? Tik. Tik ne bekliyordun ki? Yüzümü gösterecek miyim bak. Bu ayrı bir konu. Yüzüm yani. Ama bak vlog çekmeyi düşünüyorum evet. Aga. Vlog çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Vlog gelecek. Yani onu da merak etmeyin arkadaşlar. Yani vlog gelecek. Yani %90 gelecek arkadaşlar vlog. Arkadaşlar abone olmayan kullanıcılar sayısı bayağı fazla. %80 miydi kaçtı yani bayağı fazla arkadaşlar. Ve açıkçası bu beni üzdü. Abone olmayanlar abone olursa ve bildirim tuşuna basıp tümünü etkinleştirirse sevinirim. Böyle yani. Shorts'a daha çok videolarım gelecek. Abi bir tane video attım, 529 görüntüleme almış. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? 529 görüntüleme nedir? Hani beni görür o, beni görür. Hani 529 alan bini, hani binin içinden geçen yani. Bu videoya bir bayağı bir like gelirse sevinirim yani. Like butonunu kırın. Allah öldük öldük. Lan oğlum ne oluyor? Bot muyum ben ya? Şu an gençler videodayım ya, heyecanlıyım. Yani ne kadar oldu? 2 dakikadır videodaymışım. Neyse bari dostluk maçı yapalım ya. Benim bir tane haritam var arkadaşlar. Onu da oynayalım. Yani ne gibi seriler başlasın, soru cevap gelsin mi? Bunları da söyleyeceğim. Yani soracağım daha ya, sordum ya ben. Ben çok kafam karışık. Yani yeni serilere başlıyoruz. Yeni serilere başlıyoruz. Yani merak etmeyin arkadaşlar.
Buradasın. Lan sen öldün mü? Yemin et aga be. Peki yani nasıl bir serilere başlayalım? Mesela bir düşüneyim. Kulüp isimleriyle şarkı çok zor ha. Ben yani denedim, yapamadım. Ama onu da yani yapmaya çalışırım. Onu da videolarını yayınlamaya başlarım. Yani videosunu yayınlarım arkadaşlar, çekerim. Bundan sonra hep sesli videolar gelecek arkadaşlar yani. Yani artık sessiz video olmayacak. İkinci hesabımı açtım arkadaşlar. Civan diye bir arkadaşım var. Onun da kanalının ismi Cevine Brawl Stars. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani kanalımın profil fotoğrafını değişeyim mi? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Yani bence şu an profil fotoğrafı güzel. Yani bilmiyorum sizin fikriniz arkadaşlar. Yani değişeyim mi, değişmeyeyim mi? Kanalın ismini de değiştirebilirim arkadaşlar. Yani size bağlı diyebilirim. Ben size bir şey Brawl TV açayım, böyle konuşayım. Yani Civan'la videolar gelecek arkadaşlar. Vlog videoları gelir. Başka oyunlar gelecek artık. Brawl Stars'tan yani. Artık sarmıyor arkadaşlar. Başka videolar gelecek. Mesela ne gibi oyunlar çekebiliriz falan diye soranlar olursa yani bilmiyorum ya. Oyun önerebilirsiniz aşağıda bana. Soru cevap videosu gelecek arkadaşlar. Aşağıya sorularınızı yazmayı unutmayın. Başka video burada bitsin mi? Yok ya, 5 dakika olmuş. Yani bilmiyorum yani oyun videolarını bırakabilirim. Yani ikinci kanalda çekerim, bu kanalı vlog kanalı da yapabilirim. Yani kafam çok karışık arkadaşlar. Yani ne yapayım bilmiyorum ya. Yani şu an aklımda bir şey yok. Yani şu an bir yanda da düşünüyorum falan ama yani bilmiyorum arkadaşlar.
Aşağıda bana önerebilirsiniz. Mesela ne gibi şeyler yapsak. Shorts'a bayağı bir video gelecek. Kostüm puanlama videoları gelecek. Aga, botlarla oynuyor sandım ya. Sanki dostluk maçı kurmuş gibi oldum. En büyük hayalim ne diye soranlar için arkadaşlar benim 1000 abone olmak. Ben az önce botlarla oynuyoruz sandım dedim değil mi? Zaten botlarla oynuyoruz. İşte brah moment. Öyle bir andır ki. Böyle bir an. <laughs> Aga abi Brawl TV'ye çıkarsın ve 10 kişi izler. Abi bu kadar sinir bozucu bir an olabilir mi, ne oluyor? Oo kral. Hadi yine iyisin. Oy. Yanlış haritayı seçtim arkadaşlar. Abi yandık yandık yandık. Al Gale sen bunu, hadi sen onunla uğraş. Beni boş ver Gale. Ha, Gale beni boş ver. Allah cezanı. Aa, konsept fikri gelecek. Aklımdan çıkmış, çok özür dilerim. Konsept fikri de gelecek. Yani bu videodan sonra çekerim ay beni ya. Neyse arkadaşlar ben çıkayım buradan. Size bir Dynamike Show yapayım mı? Hadi 1 vs 2 Dynamike. Oy. Zıplama yıldız gücünü almadı. Oo kardeşim hayırdır? Kardeşim helikopter. Yo, zıplamayı almışım. Allah. Bravo. Vallahi bravo. Bravo. Hop. <laughs> Aga çöp çöp ya. En güzel oynadığım karakter. Aa, benim Edgar ya. Hani sizin ne bilmiyorum ama abi benim Edgar ya. Abi lan ben niye böyle konuşuyorum? Ne bileyim hayır böyle bir değişik konu. Hayır izle izle yani oğlum yani dönmüş benim. Şimdi al kaç yapabiliriz ya.
Hay Allah beni kahretsin. 9 dakika yaptım yani videoyu. Boş yapa yapa yapa. Bravo Emirko. Boş yapa yapa. Videoyu 9 dakika yaptın. Yaptın. Bravo. Cidden bravo ya. Bravo. Ya ne oluyor oğlum ya? Bu video biraz uzun olsun mu yok ya konsept bir gelecek. Şu an bot gibi oynuyorum çünkü çok heyecanlıyım. Artık yani Brawl Stars yani videolarda oynamamayı düşünüyorum yani. Minecraft gelebilir, Minecraft gelebilir. %90. Hani %90 gelecek. Bir de civan lan. Hayda ben lan. Oğlum bak cidden insanın ağzı alışıyor bak. İnsan duyduğunu yapar. Yani benim ağzım alıştığı için arkadaşlar. Bu arada size bir gizem göstereyim. Emzin telefonunda şey Poco var. Dynamike'ın kafasında civciv. Nita'nın emojisi solda. Yani diğer bütün karakterlerin sağda. Pardon Nani, Nita bir de. B var mıydı? Bir de Nita. İşte bir de neydi? Sprout, Sprout. Yani gençler bilmiyorum. Yani o hayra gibi konuşmayı ne zaman bırakırım bilmiyorum yani çok siniri bozucu. Yani bilmiyorum. Hani Hayra'nın sesi sinir bozucu değil de sinir bozucu değil de yani benim sesim çok <sighs> sinir bozucu. Size bir rahatlama getireyim mi arkadaşlar?
Oh, that's gonna leave a mark.
Ya da yok getirmeyeyim. <laughs> Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.